Merhaba millet, ben Evren ve bugün sizinle yeni bir videoya beraberiz. Şu gıcık ses çıkartıp videomuza başlayalım. Hani e, şu videoyu on dakika önceden ekibi toplayacağım. Oyun inceleme videoları falan çekeceğiz dedim ama o ekip hemen toplanmadığı için bir oyun daha ekip hepimiz inceleyeceğiz. Sonra güzel videolar gelecek. Neyse. Hani FIFA on beş incelemesinde sekiz buçuk puan demiştim ya, onu seksen beş puan olarak algılayın arkadaşlar. Onun serisi büyük ihtimalle gelecek. Neyse. Bu oyun hakikaten anlamadığım bir oyun. Hikayesini. Nasıl lan bunun hikayesi? Bana bir onu söyleyin ya. Hikayesinin amacı ne bunun? Şimdi bu Ajan kırk yedinin ismi neden yok? Varsa ben mi bilmiyorum. Bunlar nedir? Çünkü oyundan zevk aldım. Çok çok zevk aldım. Oyunu böyle ağzımın sularını akıta akıta bitirdim. Hayır. Ama ben oynama isteğim vardı. Hani bir, bir saat oynadıktan sonra bir yarım saat mola veririm ben. Sonra yarım saat böyle sayardım mı? Evet. Bu oyun çok az hissi yaratabilir ben. Neyse. Ama büyük bir eksiği var. Lan hikaye ne la bu oyunda? Nedir la falan? Ha? Hitman'i Hitman'i geçtim. Hitman Absolution. Hitman. Hit bir man. Neyse. on sekiz artı diyor. Oyunda öyle bir içerik sadece başta var. Amacınız ne oğlum sizin? Neyse. Arkadaşlar oyun hikayesine bir başvuralım. Başımızı vuralım. Mob falan. Bir başvuralım derken bir gözden geçelim. Bu oyundaki bu adam Diana mı? Da, Diana, Dayaba abla. Diana, Diana, Diana. Ulla. O, o, o kadın işte teşkilatın bir önemli malını <laughs> ve e, biraz daha işte teşkilatın önemli bir mal biliyorsunuz o kızı. Onu çalarak gitmiş. Teşkilatı ihanet etmiş. Ajan kırk yediye de diyor ki öbürü. İşte onun anasını ver la bakayım falan diyor. Bu da giderken bunu vururken anasını verlemiyor. Bu da bunu vurmuyor. Hani aslında vuruyor gibi oluyor ama oyunun sonunda ağır spoiler alarmı. Haberiniz olsun. Oyunun sonunda ee, ne oluyor? Kadın gözüküyor. Ha neyse. Diyor ki kadın işte orada vurulduktan sonra ama ya ölmüyor neyse. İşte beni ona benzetme, senin ona seni benzet, değişik değişik şeyler diyor. Sana benzemesin o falan diyor. Bunu o kızı da herkes istiyor. <clears throat> Para mı ediyor ne o kız? Tamam mı, işte bu kızı almak için bu bu bizim Hitman geri zekalı işte bin bir türlü yollara başvuruyor. Hikayeli ilerleyişi o yüzden hiç beğenmedim hikayesini. Zaten karakter klasik. Ay karakterler de iyi değil. Oynanışın harika. Oynanış ve grafiklerden çok tatmin edici. Hani onları diyeyim çok çok iyi. Çok tatmin edici grafikler var oyunda. Görsel bir şölen. Öyle diyeyim yani. Kaos bir de. Ya böyle oyunun bir kutu içeriğine girelim direkt. Çok büyük bir ışık vuruyor şu an ama. Online diyor ama online var mı ya? Ay burnumu çekti. <laughs> Neyse.
O tırnağıma şey tırnağım çıktı. <laughs> Herkes onu soracaktım neyse lan. Heh. Burada diyor. What the f... Bakın orta parmağım. Oha. Şunların ödüllerini aldı diyor. Ne güzel. Bir canı. İşte amaç bu. Senin tehlikeli. Bok tehlikeli. Şiddet diyor. Argo diyor la, argo yok. Hani hakikaten öyle sıçtımın. Öyle çok büyük argolar yok. Neyse. Şöyle açalım oyunu. Böyle fişli bir kutusu var. Bekleyin arkadaşlar. Kamera biraz sapık. Böyle fişli bir kutusu var böyle. C D bu biçim. Oyun kitapçı bu biçim. Bekleyin. Heh, şöyle. Bu biçim. İşte böyle saçmalamışlar bence açıkçası. Bunu da neden yapmışlar hiçbir fikrim yok ama açabilirsem. Oh yeah. Kod açalım. Neyse arkadaşlar. Bu oyuna puanım benim. Böyle değişik bir oynanışı da ama oynanışı çok tatmin edici. Yani anlatılmaz yaşanır denilecek türden iyi bir oynanışı var. Tek hikayesi kötü. Karakterler falan tatmin edici değil. Ee, bu oyun benim bu, bu oyuna benim e, verebileceğim en iyi puan. Benim için karakter ve hikaye çok önemli olduğu için yüz üzerinden yetmiş beş. Arkadaşlar öyle. Hadi bakalım.